Merhaba arkadaşlar, ben Aykut Köse. Ee, bugünkü konumuz üç D Max'i default ayarlarına döndürmek. Ee, üç D Max'i default ayarlarına neden döndürmek isteyebilirsiniz? Ee, bazen yapmış olduğunuz çalışmalar esnasında veyahut da bir şekilde bir sebepten dolayı e, baş edemediğiniz hatalarla karşılaşabilirsiniz. Artık bu sizin çalışmanızı etkiliyordur. üç D Max'i reset atmanız, açıp kapamanız da kâr etmiyordur. Ve siz bu sorunun nasıl çözüleceğini de, çözüleceğini, çözüleceğini de bilmiyorsunuzdur. Bu sebepten dolayı e, Max'i default ayarlarına döndürmek istersiniz. E, bunu şu şekilde yapıyoruz. Önce Windows e, içerisinde C'nin içerisinde gidiyorsunuz. Daha sonra e, pardon C'nin içerisinde değil, e, kullanıcıya gidiyorsunuz buradan. E, Aykut. Daha sonra burada App Data kısmına giriyorsunuz. E, App Data'dan Local, Local'den Autodesk, ondan sonra cima üç D Max. E, artık hangi sürümü kullanıyorsanız, ben de üç tane kurulu şu anda. Ben iki bin yirmiyi göstereyim. E, böyle iki bin yirmi klasörüne giriyorsunuz. Şurada bakın, tekrar yukarıda e, yolu görün. En klasörün içerisinde şuradaki üç D Max e, yapılandırma ayarları var. Bir dosya. Bunu siliyorsunuz bu şekilde ve tekrar e, Max'i başlattığınızda e, eski ayarlarına, şey ilk açıldığı default ayarlarına döndürmüş oluyorsunuz. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. E, kanalıma abone olursanız da sevinirim.